Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Evet, birkaç gündür video paylaşmıyordum. Yani işim falan var idi. O yüzden paylaşmıyordum ama şimdi biraz sık sık videolar gelecek. 100 drop hediyesi, sıra hediyesi videosu da gelecek. Göstereyim hatta. İşte 100 sıra hediyesinin gelmesine az kalmış. Ama onu ben kendi videom, kendi hesabımda atmayacağım. Çünkü kendi hesabımda iki tane karakteri eksik. Yani başka hesaplar atacağım. Daha böyle şey kupası az olan hesaplar açacağım. Şimdi biraz kupa kasma videosu yapacağım. Yani bu videoya da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Hadi masamıza başlayalım. Evet, çok fazla uzun olmayacak video. Yani bir 10 dakika falan olacak. Adamlar benim kadar pro değil. Ne? O Spike var. Biraz sıkıntı. Spike çok vuruyor lan. Oğlum Spike çok vuruyor. Ben bunu nasıl kessem? Sen girirsin öldürür beni. Şuna bak şuna. Oğlum şurada şu var. Ya beni bir sal ya. Oğlum buna bak, hala beni salmıyor. Lan girsene. Oğlum bak geliyor geliyor. Biliyordum bak. Bunu başlattım. Çok güzel. Canım Spike'ı kestim, çok güzel. Yerlerini bulmak kaldı. Bir kişi daha öldü. Kesin burada bir Dynamike var. Dynamike'da çok olsun, bende de var. Birazdan Dynamike'la oynayacağım. Ben sinirlendirmesine. Ulan bir Frank de vuruyor. Şuna bak şuna. Duvarın arkasından bana vuracak. Lan öldürsenize. Öldü. Burada o. Hesaplaşma mı? Oğlum Frank'in üstüne girirsin beni kesir. Aga be. Çok az kalmıştı.
Şimdi Dynamite'la oynuyor. Dynamite nerede lan? Lan Dynamite nerede? Ha doğru ya, unutmuşum. Burada arkadaşlar kulübümü de göstereyim. 13 kişiyiz. İsteyen gelebilir. Gelen herkes gelebilir olacak. Yani göstereyim. Gereken kupada 1000. Yani bizim başka bir kulübümüz vardı. O kapatıldı. Bir yani durumlar yüzünden kapatıldı. Size kulüp kurduk. Yani gelmek isteyen gelebilir. Tamam arkadaş, bunu bana ver. Kim istiyor lan beni? Bak şurada pussam. Ben bilmiyorum. Üç tane yüküm var. Ay kastım. Yemezler. Bu ölecek. Oğlum ben öldüm lan. O ölecek yine ben öldüm. Ben gelmiyor ya korkak. Biliyor ki 3 yüküm var. O yüzden gelmiyor. Oğlum bu Darryl içimize gelse bizi pert yapar. Oğlum nereye gitsin bu Dynamike geliyor. O ne güzel oldu be. Oğlum şurada Colette var idi. Ölsün. Oğlum şurada adam yok ki. Yok. Oğlum diğer içimize gelse öldürür ya bizi. Dediğim de doğru çıktı. Şöyle atayım kırılsın. Çok güzel, çok güzel.
Neyse ikinci olduk. Fena değil. Burada 1500 kupa oluyorum. Biraz da Mortis'le oynayacağım. Burada benimle vs atmak isteyen yorumlara ID'sini yazsın. Onunla vs atsın. <clears throat> Yani nasıl istiyorsanız. Kendine güvenen varsa gelsin. Kısaca. Ben Edgar keser ya Emzi. Oğlum lan kaç. Alamadım ya diğer üçü. İlk öldü. Gel sen gel gel. Oğlum burada Richie var. Oğlum kaç Richie geliyor. Oğlum inşallah burada bir. Lan Leer ve Lover de geliyor. Lan burada Morty de var. Sen bekle, sen bekle. Şuna bak şuna. Tamam gel. Gel. Ne yapsam? Ne oldu lan? Böyle bir dislike de atayım. Kendisinin hatası. DT gel bakalım. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Lan ben niye oraya gittim lan? Neden oraya gittim? Neyse son bir oyun oynayayım da. 31.500 kupa olayım, videonun da sonunu getirelim artık. Şöyle karakterlerimi göstereyim. Seviyesi yani hiper şarjı olan karakterler. Spike'ı da hiper şarj almayı düşünüyorum. Yani böyle. Şimdi oynasam Leon.
Max. Bu benim yüküm. Git lan buradan. Lan o da benim yüküm. Beni kestik lan. Oğlum şunlara bak. Nasıl ölüyor hayvan. Barley'e bak. Oğlum kit var lan burada da. Görünmez olabilsem. Gör Barley'i kestim. Aha şurada. Tara gel sana ultimi doldurayım ya. Oğlum gelsene. Burada kesin videolarda başka bir konuklarımız olacak. İşte arkadaşlarımı falan davet edeceğim. Onlar da video çektim. Ya nereden gördü? Hile. Lan hile. Nereden gördü? Bir şey olmaz, dördüncü olduk. Artık kupamız geldi ve 31.500 kupa. Bunu alayım öyle. Evet arkadaşlar, bir videonun böyle sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.